Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir FIFA Ultimate Team videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda e, geçen haftalarda olduğu gibi haftanın takımına inceleyeceğiz. Haftanın takım ödüllerini alacağız. İlk önce şöyle takıma bakalım. Maalesef ne hat-trick yapan Ronaldo, ne iki gol bir asist yapan Messi, ne de en azından yüksek rating olsun diye iki golü alan Benzema gelmedi. Haftanın takımı genel itibariyle kötü. Sadece kadro kurmada işe yarayacak oyuncular var. İlk on bire şu aşamada girebilecek oyuncu sayısı da maalesef çok az. Kaleci ve defanslar maalesef ilk on bire giremez. Tierney belki bek olarak kullanılabilir ama yine de çok tercih edileceğini sanmıyorum. Jesus Navas idare eder bir kart. Orta düzey kadrolarda bek olarak oynayabilir. Orta sahada bu oyuncu dikkatimi çekti. Çünkü gölge bastığınız zaman tüm yönleri gelişmiş bir orta saha oluyor ve Hollanda oyuncularının kullanıldığını düşünürsek bu kart bence işe yarayabilir. Ee, bunun dışında Kevin De Bruyne maalesef yavaş kalıyor. <laughs> Yani yine kullanılabilir ama maalesef yavaş. <clears throat> Özellikleri genel itibariyle iyi denebilir ama yine de defansı zayıf diye çok tercih edilmez. Müller maalesef güzel bir oyuncu olsa da çok yavaş. Ee, Diego bence çok iyi. Yani hatta çıkarsa kullanmayı bile düşünüyorum forvet olarak. Çünkü avcı bastığımız zaman çok iyi oluyor. Dribbling özellikleri yüksek. Kısa pas, uzun pas biraz düşük ama telafi edecektir diye düşünüyorum. Bu arada ben diğer satılamaz kartını kadro kurmaya attığım için çıkarsa diyorum. Yani zaten olan bir kart değil bende. Lautaro Martinez eh işte. Hiç oyunda kullanmadım, kullananı da görmedim diye buna yorum yapamıyorum ama özellikleri ortalama duruyor. Yani denenebilir gibi. Santrafor Weghorst zaten direkt kadro kurmaya gidecek kart. Yedeklerden Bafetimbi Gomis var. Iheanacho var. Sevenler kullanabilir. Bir de Vaman, Wamangituka. Nasıl okunuyor bilmiyorum ama yedeklerden çok iyi olabilecek bir kart. Zaten doksan dokuz koşuyor. Haftanın takımı bu şekilde maalesef kötü geldi. Umarım paketlerden en azından bir şey çıkarırız da haftanın takımı kötü olsa da bunu telafi edebiliriz. FUT Champions'ı bu hafta oynamadım. Bu sefer kasıtlı on dörtte bıraktım. Zaten Ronaldo falan da gelmeyince artık bir anlamı yok. Buralardan pek bir şey çekemiyoruz. Güzel, seksen altı. İkon kadro kurmaya gidecek.
Buradan da yüksek bir şey gelsin, onu da ikon kadro kurma yollarız. Wamangituka, bu da iki tane oyuncu beğenmiştim haftanın takımında, ikisi de geldi. Bence iyi oldu bu şekilde. Biraz yavaş, fizik, güç kaç? Güç seksen dört. Güzel kart aslında. Ama büyük ihtimalle kadro kurmaya gidecek ikonlar için. Division zaten pek oynamıyordum. Ee, üç, Division üçte rank iki bitirdim galiba. Şöyle iki nadir mega paket de burada var. Evet, on bir tane paketimiz var ama dört tanesi çok kötü galiba. Buranın, yani Division dört ödülleri bence daha güzeldi. En azından oyuncu paketleri veriyordu. Burada Jumbo Premium altın paketleri var. O da bir işe yaramıyor. İlkinden ne walkout ne de board'umuz yok. Nadir oyuncumuz da yok. Shakhtar Donetsk'in iki öğesi çıkmıştı. Pek olan bir şey değil. seksen iki Pacheco çıktı. Onu da seksen iki seksen sekiz yükseltmeden çıkarmıştım ilk. Sadece seksen iki geliyor. Bir terslik var herhalde. Ya da bana mı özel bilmiyorum. Bu sefer nadir bir oyuncumuz var. Öncekinde de bir taneydi. Yine seksen iki geldi. Yani buralardan seksen iki gelmesi biraz ümit verici. Yani umarım böyle seksen ikilerle devam eder. Yani demek istediğim, bu kötü paketten seksen iki geliyorsa iyiden de yüksek bir şeyler çıkabilir belki. Belki bu sefer biraz şanslıyızdır. Yine walkout veya board yok. Bu sefer yetmiş dokuz. Bu arada oyuncularınızı bence saklayın çünkü seksen bir artı yükseltme gelebilir. Özellikle yeni etkinlik gelirse kesinlikle gelecektir. O yüzden ben de paketleri satılamaz seçtim ki oyuncular kalsın. Çünkü seksen bir artı yükseltme yani bu sene en şans, en şanslı ve en çok kar getiren kısım o bence. Evet, yine seksen iki. dört paket açtık. Üçünden seksen iki çıktı. Evet, şimdi kötü paketlerimiz bitti. Asıl paketler iki mega paket, iki nadir mega paket, iki üst düzey karışık oyuncu paketi var. Önce mega paketleri açalım. Sonra üst düzey karışık açarız. Sonra da, e, nadir megayı açarız. En sonda nadir oyuncu derken ilk walkout'umuz geldi.
Fransa'dan forvet. <laughs> Haftanın takımı olduğunu görmedim bir an, Mbappe mi dedim. Çok çok yok olacaktım az kalsın. İlk haftanın takımıymış. Bir doksanlık Mbappe'yi daha kadro <laughs> kurmaya basmak istemiyorum. seksen beş Bafétimbi Gomis ligimizden tanıdığımız bir oyuncu. Güzel oldu. O bir de satılabilir paketten gelmiş. İkon kadro kurmaya da atabilirim. Pahalıyken satabilirim. seksen dört Guerreiro gelmiş yanında. Güzel. Yine seksen ikilik oyuncularımız da var. Güzel. İlk satılabilir paketimiz güzel geldi. Nadir oyuncu paketinden de böyle bir şey bekliyorum. Ee, başka işe yarar. Bir tane kiralık paket vermiş ve Hamdallah yine çıktı. Güzel. Bir walkout yanında da seksen dört çıkardık. Verdiği paket ne? seksen bir seksen beş arası kiralık oyuncu. Çok önemli bir şey değil. Nadir oyuncu paketimiz maalesef bir tane. Ya on yedi galibiyet alsaydım galiba oyuncu paketi de olmayacaktı. Diğer mega paketimiz board geliyor. Ee, kim vardı? Inter. Brozovic. Güzel. seksen dört çıkardık. Hepsi ikon kadro kurmaya direkt gidecek oyuncular. O yanında seksen üç Umtiti de var. Güzel. Yine iyi bir paket açtık. Bunlar transferde beklesin. Ansu Fati. İlk defa Şampiyonlar Ligi kartını görüyor gibi oldum. Bir an şaşırdım. Şunlar işe yaramaz. İkinci paketimizden de seksen dört ve seksen üç iki tane board çıkardık. Mega paketlerimiz sanırım bitti. İki nadir mega, iki üst düzey karışık oyuncu paketi var. Önce üst düzey karışıkları açalım çünkü büyük ihtimalle nadir megadan daha çok nadir oyuncu çıkacak. Daha karlı. Ah, oo, altmış üç. Yanında seksen bir var. Maalesef kötü bir paket. Gümüş ve bronzlardan da işe yarar bir şey yok. Gelecek hafta rank bir bitirmeye çalışayım ya oynayayım biraz. Çünkü gerçekten paketlerde oyuncu paketi olmaması biraz moral bozucu açıkçası. Haftanın takımı mı geliyor yine? Of, bunlar böyle mi görünüyormuş? İlk defa Libertadores oyuncusu gördüm galiba. Yok, Sudamericano bu. Pardon.
Bir şey var mı? Yok. Yine işe yarar bir şey yok. En sonda o da İtalya ikinci ligmiş. Evet. Satılabilir nadir oyuncu paketi ve satılamaz iki tane nadir mega paketimiz var. Sadece bir walkout açabildik. Devamını bekliyoruz. Devamını istiyoruz. Ama gelmiyor. Maalesef board bile değil sanırım. seksen iki Bender. Demin de mi çıkmıştı? Yoksa demin çıkan Ginter mıydı? Yok, demin çıkmamış. Evet, kopya öğe yok. İşe yarar bir şey yok. Son iki paketimiz artık. Biri nadir oyuncu, biri nadir mega paket. Bir walkout daha lazım. Paket şansımız çok kötü gidiyor çünkü. Hadi bir walkout da buradan gelmedi. Board geldi. Hollanda'dan Depay seksen beş. Güzel. Yine kadro kurmaya, yine ikonlara gidecek oyuncu. Yanında yine bir Hollandalı Çağlar Söyüncü. İki kopyamız var bu paketten. Evet. Demin karıştırmıştım. İşe de yarar bir şey yok. seksen beşte kaldık. Şu nadir oyuncu paketinden şöyle güzel bir satılabilir verse. O kadar icon moments var paketlerde. Bir tane Prime Icon Moments çıkarsak süper olur. Hadi ye, bir ikon gelse şöyle Hollanda'dan süper gidecek. Hadi. Evet, walkout ikon değil. Olsun. Fransa yine forvet. Yine Al Hilal, yine Bafetimbi Gomis. Peşimizi bırakmıyor. Ama arkasında hala walkout olma ihtimali de var bu arada. Yani o biraz güzel. Acaba arkasında bir şey var mı? Geçiyoruz. Hadi şuradan güzel bir şey. Ve maalesef seksen üç İbrahimovic var sadece. İbrahimovic'in de fotoğrafı güncellenmiş gördüğüm kadarıyla. Gomis'in bir coins değeri var mı bu arada? İki tane çıkardık. kırk iki bin. Güzel. İki tanesi seksen dört bin yapıyor. Güzel, en azından karlı bir video oldu. Yanında Umtiti, Brozovic, Guerreiro falan da çıkarmıştık. Yani yüz bin altın rahat elde etmişizdir diye düşünüyorum. Bence güzel oldu. Coins değeri olarak epey karlı oldu hatta.
Evet. yüz bin altınlık karımızı yaptık. Maalesef şansımız pek dönmedi. Ama hem oyuncu seçimlerinde hem de, e, adı neydi? Paketlerde güzel kar yapmış gibi olduk. Bir tane süper yedek çıktı. İhtiyacım vardı <laughs> uzun zamandır. Çünkü en son tüm kadroyu Zidane için boşaltmıştım. Zidane da efsane gidiyor bu arada. kırk altı maç, kırk sekiz gol, on yedi asist. Sadece Champions ve Rivals'taki birkaç maçtaki istatistiği bu. Pele yine aynı şekilde bir önceki videoda çıkmıştı. O da çok iyi. Ondan önceki videoda Mbappe çıkmıştı. Zaten hücum attı. Çok iyi oldu bunlar sayesinde. Tek eksiğimiz stoperler kaldı. Bu sefer ikon paketlerinden stopere ihtiyacım var. Varane yerine bir Ferdinand ya da Maldini çok güzel olur. Ya da kaleye Yashin çıksa çok rahat ederim. Pop'tan artık sıkıldım çünkü dokuz yüz seksen iki maç oldu. Oyun başından beri Pop. elli iki gol on beş asistin hepsi de on beş asist degajlarla sadece. Yani Mbappe ilerideyken degajla atıyordum. elli iki golün hepsi de Champions ve Rivals maçlarında yine penaltılardan. Yani öyle herhangi bir şekilde Battles, Squad Battles'ta falan değil. Gayet iyi bence. Ama artık değişmesi lazım. Lev Yashin'e ihtiyacım var. Şöyle bir bakalım kulüpte bir şeyler kaldı mı? Ee, ikon kadro kurma yapabilecek. Buralar kiralık. seksen beş Depay var ve seksen üçler var. Bu şekilde yapmamız imkansız tabii ki. Bunları da saklıyorum şimdilik. Belki bir, e, seksen bir artı yükseltme, seksen üç artı yükseltmeler tekrar gelirse full onlara yükleneceğim artık. Daha nadirler de varmış burada. Güzel. Bu videomuzda maalesef çok çok iyi bir şey çıkaramadık ama yüz bin altın karla iyi iki tane oyuncu seçimi yaptık. Umarım daha ileri sizlere çıkmıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.